Buradan yardırdığımız gibi paramparça olacağız. Hazır mısın abuzi? İçine atmam lazım. Ölüyorum galiba. Ay bu nasıl bölüm? Bu nasıl bölümdü? Beynim pres edildi lan. Allah! Allah! Acımak yok lan. Sehran! Dolapta buruşuk bir gömlek buldum, onu giyeyim dedim. Merhaba, ben buruşuk gömlekli Eren. Hemen her yere ayarlayıp geliyorum. Aldım. Oğlum uzun zamandır Abuzi oynamıyoruz la. Yemin ediyorum çok özledim Abuzi'yi. Saçlarımı yapmayayım la. Bir videoda saçlarımı yapmayayım be ha. Ya da yapayım mı? Damacana suyla saçımı yapayım mı? Hey, ışık ışık falan eksik, onları şey yapmamız lazım. Hoppa, ışıklar geldi. Saçım çok garip oldu lan. Bu arada gençler gözlükleri belki çıkartabilirim. Kol düğmelerini iliklemedim, şey yapmadım. Lens için doktora gittim, lens almayı planlıyorum. Yorumlara yaz bakalım sizce hangisi daha çok yakışacak? Ve karşınızda Abuzi. Hey dostum nasılsın ha? Yemin ediyorum özledim seni ya. Saçlara gerek var mı sizce? Bakayım bakayım, merhaba merhaba bakayım. Çok da gerek şöyle. Puh. <laughs> Kadir Hakan Ulaş bana influencer berberi. Influencer'cı amca. Aslında dağınık saç daha güzel oluyor değil mi? Şşt, tam bir playboy. Hemen başlayalım. Hey dostum daha, daha level'ları seçmedim. Niye hemen başlıyorsun? Selamünaleyküm bizi. Merhaba, memnun oldum. Ben buruşuk gömlekli Eren. Bu oyunu nasıl oynuyorduk kardeşim? Oynamayı oynamayı unutmuşum. Daha çok Abuzi'den daha sık gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Hala abone olmasanız benim şekilde abone olabilirsiniz. Ve yorumlara Eren Army yazarsanız size gömleğimi ütülettiririm. <laughs> Yani en garip video girişi bu olabilir. En son nerede kalmıştık? Oo, en son T-Rex yumurtası falan fabrikada kalmıştık. Silahım. Bakalım ne yapacağız? Gözlük varmış gibi şey yaptı. Şu an lensim yok ama biraz antrenman. Hey dostum. Radyoyu kapatalım. Ha? Ha demeni özlemişim lan. Ha? Şimdi burada ne yapabiliriz acaba? Ee, şurada kafamı ezebilir miyim? Galiba şurada kafamızı pres yapacak. Hmm. Buna bastı ne oluyor? Zıbap. Aa, yukarı çıktım. Heykelcik falan filan var mı lan? Oh, Einstein, Einstein. Einstein'dan mükemmel şey yeteneklerimi alıp. Aa. Orada bir heykelcik var. Şimdi burada kutuyu heykelcike mi götürmem lazım? Sanırım kendim burada pestimi çıkarttırmam gerekiyor. Ama ben bu şu kutuyu alayım bir gideyim ya. Bu önemli bir kutuya benziyor. Allah! Abi kutuyu aşağı getiremiyor. Niye lan? Bu kutuyu şuradan böyle... Acıcık daha ucunda kaldıydı. Kutuyu bir aşağı atalım kral. Hoppa! Yeah. Bu kutuyu buraya koyup... Aa bir dakika, burada kapı varmış da. Bu borular ne borusu? Lağım borusu. Aa kilitli. Hmm, anektar bulmam lazım. Bir dakika. Oo bebeğim. Oha. Oha! <laughs> Güzelmiş lan bu. Makinist oldun lan Abuzi. Maaşı güzel mi kanka? Şuraya şunu böyle hmm, yavaşça şey yapalım bunu. Ne oluyor lan? Şunu bir kaldır, eyvallah eyvallah eyvallah. Bir dakika, <laughs> şimdi ben bunu bir kaldırdım da. Bu konu hakkında yani niye böyle bir şey yaptık? Hiçbir fikrim yok. Aa, ilk önce şuraya sonra oraya mı çıkmam gerekiyor? Ben sanırım bu işi çözmüş olabilirim. Bunu mesela üstüne böyle atlasam. Şuradan şuraya... Bence yiyebilir, yiyebilir. Olabilir belki. Kendim bunun üstündeyken bunu çalıştır. Ana. Za. <laughs> Bir dakika. Ay hoppa. Ben çözdüm ki bu işi şimdi, bekle. Makineye binme challenge. Aha. Yeah boy.
Yeah, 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 yeah. Allah. Şöyle kenardan kenardan. Tamam. İki tane şeysimizi aldık. Hmm. Aslında buradan direkt oraya da atlayabilirim. Ama heykelciki de almam lazım. O yüzden seni aşağı atmam gerek. Yeah boy. Abi siz iyi amelilik yapıyorsun ha. Bir şey diyeceğim, ben kutuları almadan da buradan atlayabilirmişim ki lan. Arabanın üstüne atlayabilir miyim buradan? Aza. Za. <laughs> Heykel almış ki. Tamam. Oh man. O heykeli almadan rahat uyuyamıyorum. İşin gerisi çok kolay gençler. Şuradaki düğmeye basınca ne olacak çok merak ediyorum. Aha bak şimdi. Arkasında şey koyacağım, orada oraya atlayacağım. Mario'yum oğlum ben. Şimdi izle. Buradan buraya. Hoppa kardeşim. Hoppa buradan, buradan da buraya. Buradan da buraya. Tamam. Peki buna basınca ne olacak şimdi? Al. E basıp ben oraya nasıl yetişeyim oğlum? Hmm. Bir dakika, bu imkansız ki. What the fuck man? Benim yanıyor. Yemedi lan. Bence bu mümkünsüz bir şey. Azıcık saçımı tarayayım. Nasıl oldu, güzel oldu. <laughs> Benim yanıyor. Hayır, gözlüksüz oynamakla mantıksız bir şey mi yapıyorum? Benim gözlüğüm nerede lan? Gözlükle daha rahat oynayacağım sanırım. Bakayım. Hala yakışıklıyım ya. Ana! Lan ben bunu elime alabiliyormuşum. Zıbap! <laughs> Bunu yeni fark ettim. Oha, psikopat. Beynim ezildi lan. Abuzi beynin yok. Abuzi beynin Arnavut tostu oldu. Bu ne? Aa, gene vinç. Hayda, garip bir bölüm bizi bekliyor. Abuzi. Aa, oyun mu çöktü? Oyun çö- Ooo şşş. Ortam falan güzel ha. Şakıl ha şakıl. Şimdi burada anlaşılan kafamıza bir tane araba hurdası atacağız. Ne oldu lan? Oha. Oha. Tamam, şimdi onu yapmayalım. Şuraya bir araba atıp orada kendim mi ezeceğim? Biraz inceleyelim bu map'i. Burada durunca ne oluyor lan? Ay bu arabayı ananı, bu nasıl bölüm? Ben çözdüm bu bölümü. İyi izle şimdi. Arabayı buraya koyacağız. Peki benim heykelcikim nerede? Ben heykelcikimi almadan hiçbir yere gidemem. Heykelcikimi bulmam lazım. Heykelcik burada mısın lan? Şu şeyin tepesinde olabilir belki. Anam. Bu nasıl bölüm lan? İşler yap. Aa, heykelcik. Heykel... Aa, burada hayır hadi var. Çift kanallı yayın yapıyorlar ya. Abici heykelini al bakayım. Tipe bak ya. Sakalları ne zaman keseceksin? Bakalım nasıl bir dalga dümen olacak, çok merak ediyorum. Aha. Makinenin üstüne geçtim abi.
Bunu ben ezeceğim ki şimdi ne yapacağım? Anam. Ne oldu lan? Mıknatıs görev mi görüyoruz acaba şu an? Oha! What the man? Tahmin ettiğim şey mi yapacağız? Ne? Bir dakika. Arabayı benim o çöp şeyin üstüne mi taşımam gerekiyor? Gitmez ki oraya lan bu. Yok oğlum, öyle bir şey olmaz. Beynimi çalıştır. Oğlum şu çarpların bir anlamı olmalı ya. Burası rampa gibi lan. Oha. O arabayı buradan oraya mı uçurmam lazım? <laughs> What the fuck man? Böyle bir şey olabilir mi? Abi böyleyse kafayı yerim bu arada. Çalıştır bunu. Koş lan. Abi bence bir şey değil mi? Net burası rampa gibi bir şey ve oradan arabayı atlattırmam gerekiyor benim. Lan çabuk. Makine çalışıyor, yetişmem lazım. Lan çok zaman kaybettim. Ah! Lan oğlum. <laughs> Bir şey yani, böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika ya. Cidden olay bu mu abi? What? Olay bu muymuş? Ama yanlış zamanda yaptım ben. <laughs> Buradan yardırdığımız gibi paramparça olacağız. Hazır mısın abuzi? Abuzi yürü. Abuzi yürü yavrum. Her şey olması gerektiği gibi abuzi. Allah! İçine atmam lazım. Ölüyorum galiba. Ay bu nasıl bölüm? Bu nasıl bölüm lan? Bu nasıl bölümdü? Allah! <laughs> Beynim pres edildi lan. İki bölümde kağıt alıyoruz. Arnavut ciğerine döndük abuzi, ne yapıyorsun ya? Bu ne bölüm lan? Aa büyücü mü? Ne? Büyücüyle nasıl bir bölüm olabilir lan? Oyda. Ne yapayım? Kendimi mi zehirleyeceğim? Haydi abi. Va ne oldu lan? Ne oldu lan? Bunu aç kapı yapınca bir tane tüy üzerime geldi. Tavuk, tavşan artı fare, kemik, büyücü artı ölüm. Ha, kemik kemiğe ihtiyacımız var. Benim bir kemiğe ihtiyacım var lan. Hangi zırtonun evi lan? Etrafta garip şeyler oluyor. Kemik var mı? Aa peynir. Peynirle ne yapabilirim? Bir yerde fare var lan. Fare geldi ya bunu. Hmm, manyak iksir içi hmm yapıyor ya. Sen nasıl bir manyaksın ya? Aha. Ha buradan fare mi çağıracağız? Fare bey gel bakayım. Ana. Fare gel. Öldün mü lan sen hemen? Seni buraya atabilir miyim? Anam.
Fareli iksir içiyor. Hmm, yapıyor manyak. Bir tane tavşana ihtiyacım var. Tavşan mı var etrafta? Vıcık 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 yapıyor. Ayda dur. Aha. Allah. Tavuk. <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne biçim bölüm? <laughs> Bu vıcık vıcık yapan kim ya? Tavuku da attık. Alt çekmecede de bir şey var mı lan? Ha yok, bura bu kadar. Bu ne? Şu çekmece kapı ya. Şu suyu alamıyor muyum ya? Allah. Su su. Su uzaya gitti abi, benim bir suçum yok. Tavşanı attık, tavuğu attık, fareye attık, kemiğe ihtiyacımız var. Kitabı en son. Allah. Kitabı da attık. Hmm, hoşuna gitti. <laughs> Radyoyu da atayım mı lan? <laughs> Ana. Ne? Camı açtım. Bu camla kesin bir dalga duman var abi. Bunu çekip oraya geçemez miyim? Aha tamam, gel. Gel. Bizim buradan geçmemiz lazım. Hele şükür. Hele şükür. Kemik vardır burada, kemik. Hoppa, bu ne? Tavşan. Sen de atacağım az sonra. <laughs> Kemiğe de ihtiyacım var. Sen içeride gez bakayım tavşancık. Kal burada, kıpırama çok. Allah. Bu ses ne lan? Mezarın içinde kemik bulabiliriz. Böyle psikopatça bir şey. Ama ondan önce kürek mi bulmam lazım? Aa, bu buraya mı uçmuş lan? Galiba küreğe ihtiyacım var. O sesler ne oğlum? Bu ne lan? Oha, burada da mı gizli geçit var? Aa, kürek. Yeah boy. Ölülerin kemiklerini atacağım. Ne garip bir... Lan tavşan. Tavşan kaçmış. Tavşan nereye kaçıyor oğlum? Seni yiyeceğim, bekle. İlk önce birazcık kemiğe ihtiyacım var. Büyük babaannemin kemikini al. Allah. Dede çok üzgünüm. Ee, biraz daha kazmam lazım galiba. Yo, yeter kadar kazdık. Ver bakayım. Ver bakayım şu kemiği. Oğlum bu nerenin kemiği? Tövbe estağfurullah. Oğlum tövbe tövbe. <laughs> Bu nerenin kemiğiydi Allah aşkına ya? Şunu da içeri atalım. Gir lan içeri. Heh tamam. Ya çok az kaldı. Kemikimi de atalım. Allah. Attık. Oh yeah boy. Şunu da atalım. Tavşan gel bakayım. Çok özür dilerim ama. Oh. Hoppa. Hmm. Hala hoşuna gidiyor. Hala hoşuna gidiyor olamaz. ÖLÜM İKSİRİ yaptım oğlum, manyak mısın? Tavuk. Bu biraz da bir düşmedi la. Sırada ne bölüm var la? What? Sirk mi? Sirk ne abi yok? Aha. Luna Park'a geldik. Your point sıfır. Ne? Puan kazanmam lazım. Bunun için atlayamıyor muyum? Atlayamıyorum. Bakalım neler yapabiliriz. Biraz yumruk atayım. Oo. Hey bitch. Uh, uh, uh. Aha. Ne oldu?
Oo güzel, ticket kazanıyoruz bu şekilde. Bu ticketlarla oyun mu oynayabileceğiz? Dur bakayım. Hop. Aha, bir tane puanım var. Oha, füze var, silah var. Bu ne oğlum? Oğlum orada çok az veriyor ama la. Bu ne? Ey dostum. Hmm. Yeah, oğlum çok az puanlar kazanacağız ama böyle. Ah. Hmm. Lan. Ay. Aha, iki tane daha düştü. Ver lan. Yeni top ver. Yeni top yok mu? Yeni topa ihtiyacım var. Hayır, yeni topu. O topları geri ver. Eee çok az puan kazandık. Bunlarla da atabilir miyim? Allah. Ne oldu lan? Bir tanecik ticket verdi vere vere ya. Oğlum biz bir tane ticket'la nasıl yapacağız? Ama sanırım beş tane ticket atsam yeter. Diğerlerinin camlarını kırarım. Şu müziği kapatın artık. Buradaki ticket da ver abi. üç tane. beş tane yeter bize. Burada bir şey var mı? Burada bir dalga yok. Şey, biz heykelciki bulamadık hala sanırım ya. Heykelcik neredesin lan? Heykelciki bulmam lazım oğlum. Hey boy. Selam. Eyvallah eyvallah eyvallah. Yüksek ihtimal sapı alıp diğer camları kırıp roket atar falan atacağız kendimizi, öldüreceğiz kendimizi. Bu iyi ticket veriyor abi. Hop. Eyvallah, bir tane daha. Bir tane. Za. <laughs> Bir sürü ticket. Zıbop. Aha, beşe çok az kaldı. Kendimizi füzeyle nasıl öldüreceğiz? O konu hakkında hiçbir fikrim yok. Zıbop. Hadi ver bana sapanı. E adamsın. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi karşıma bak ne yapıyorum? Aa. Fuck. İşe yaramadı. Aa. Fuck you. Oğlum yüz tane ticket mi alacağım? Sen şaka mı yapıyorsun? yüz tane ticket mi almaya çalışacağım? Hile hurda yok mu hile hurda? Ay böyle düşmüyor bunlar ya. Aa düşüyormuş. Aa bu şekilde bence alabiliriz lan. Belki bunun verdiği ticketlar birden fazla işliyordur. Çok hızlanmaya başladı. Bence bunun verdiği ticketlar daha çok değer görür arkadaşlar. O sayede bayağı bir şey yaparız. Ay yeah, işte bundan ay yüz ticket. İşte bu dostum. Gördün mü tekte ben yüz ticket'ı nasıl aldım? Al bakayım. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi <clears throat> Aa, oğlum bu ördekleri benden çekeceğim ver. Gel buraya gel. Allah! Allah! <laughs> Acımak yok lan. Kodumun ördekleri. Ah! <laughs> Oğlum bu nasıl bir oyun? Alayınız. Bu ne? yüz mü? Yetmez. Bir tane daha. Yetmez. Yeteceğini mi sandın? Daha çok. Daha çok. Binli binli ver bana. Binli vereceksin oğlum. Özür dilerim ördekler. Soyunuzu tüketmek istemezdim. Hayatlarına kaydım onların hayatlarına. Oha. Ne? beş bin ticket'lık şey verdi bana. Oha. Zıbap. Aha beş bin yüz beş oldu skorum. Oğlum o roket atarı alacağım lan. Bekleyin lan.
Allahu Ekber. <laughs> Saldırmaya devam, durmak yok. elli yaparsan bana beş yüz ticket veriyor abi. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Hadi elli yap, elli yap, elli yap. elli işte. Net beş yüz ticket'ımı aldım abi. Ver la beş yüz ticket'ı. İşlerinden geç. Allah nereye gitti? O lazım bize, o lazım. Eyvallah. <laughs> Ya roket ağzıma vuracağım şimdi o roketlerle. İşte bu bebeğim. Allahu Ekber. <laughs> Kendimi havaya uçurdum. Bence eğlenceliydi. Manyak bir bölümdü lan bu. Bir sonraki şeyde ne var? What? Boğa mı? Oha. Eğlenceli bir bölüm bizi bekliyor bebeğim. Ama bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Acayip manyak bir Abuzittin bölümüyle karşınızdaydım. Eğer burada like atarsanız devamı gelir. Ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir milyon abonemize çok az kaldı. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Daha çok Abuzittin için yorumlara eren spamlamayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.